İyi akşamlar gençler. iki bin model S üç yüz yirmi iki yüz yirmi kasa. Ee, bu e, Ergazi'deki son aracımız. Kaç tane oldu ya? yirmi tane araba oldu aşağı yukarı. Ergazi'den çıkıyor, Ankara'dan. Araba Ankara'da. dört yüz elli bin liradan çıkıyor. altmış bin lira teminatı var. on üç üç iki bin yirmi dört on altı onda bitiyor ihalesi. Anahtarı var. Araç, e, araç çalışmıyor. E, yüz on iki dokuz yüz kırk dört altı silindirli benzinli motor, iki yüz yirmi iki beygir, iki yüz altmış yedi bin yedi yüz altmış beş kilometrede, e, yedi yüz yirmi ikiye altı yüz on sekiz, beş ileri otomatik şanzıman var arabada. Park sensörü, elektrikli hafızalı koltuklar önlerde de arkalarda da. E, kararan ayna, komand, mount direksiyon, klimalı koltuklar diyor. Sunroof, e, arka perde, far temizleme, xenon far, keyless go, televizyon ön donanım diyor. E, şimdi döşemeler iyi değil yani, ortanın biraz altında. E, sağ arkası çökmüş arabanın. Baktım, o kadar da baktım, Airmatic, A B C Airmatic göremedim arabada. Amortisörden olabilir. Başka Airmatic yok diye tahmin ediyorum yani. Ee, yani e, çürükler var, paslar var. O çamurlukların uçlarında çürükler var biraz. Ee, yani motoru diyor çalışmıyor diyor. Ee, soldan hasarlı araba. Ee, araba sol taraftan hasarlı. Tampon, çamurluk. Ee, yani motorunda bir şey çıkacağını sanmıyorum. Anahtarı var arabanın. Yani motorda bir şey çıkacağını sanmıyorum. Ee, yani motordan çıkarsa o hariç, yani yine de motorda da olsa fazla bir şey çıkacağını sanmıyorum. Yani yüz elli iki yüz bin liraya şey olur araba. Ayağa kalkar tahmin ediyorum. O vergisi falan onlar hariç. Ee, dediğim gibi dört yüz elli, hani dört yüz elli vergisi mergisi, yani direkt şey yapsa yedi yüz liraya şey olsa yedi yüz liraya böyle araba, bilmiyorum piyasasını arabanın. Yani arabanın duruşu on üzerinden altı, altı buçuk gibi bir şey gibi duruyor. Çünkü çürükler mürükler de var. Ona göre siz değerlendirin gençler. Benden bu kadar. <laughs> Abone olmayı unutmayın. Tamam mı? Hadi iyi akşamlar. Kolay gelsin.